Sayfeden demişiz. Devammış. yüz dört. Kader. Hani zahirde birbirleriyle zahirde birbirleriyle zahirde çelişen gibi gör, gözüken, görünen ayetleri ki Hristiyanlıkta alimler yüzde elli diyor İncil'de. Yüzde elli bir. Yüzde elli bir bozulmuş İncil'in. Ee, Brezilyalı, o senin verdiğin kitapta yazıyor. Brez, Brezilyalı bir papaz, e, şey, kardinal, papaz da değil yani, papazların başı Müslüman oldu Brezilya'da. O diyor ki Müslümanların diyor alimlerin yüzde elli bir İncil'in bozulduğunu söylüyor, eksiktir diyor, yüzde yetmiş bozuktur diyor. Yüzde otuz ancak doğruyu bulabilirsin çünkü birbirine çelişen, çatışmayan ayetler az var diyor. Kardinal diyor bunu. Müslüman olduktan sonra söylüyor. Bunu e, Müslümana tek şey Hristiyanlığa tekrar döndürmek için toplanıyor bir heyet. Heyetin heyetin başkanı en alimleri getiriyorlar. O konuşmada o da Müslüman oluyor. Çok acayip. Ve bir daha toplantı yapmıyorlar. Ee, en çok